Evet, son zamanlarda Sony'nin yeni çıkarmış olduğu kameraların hibrit performanslarını ve 4K üzerine çıkamamaları, işte biliyorsunuz bazı teknik detaylarından dolayı çok fazla beğenmiyor olsam da lens tarafında gerçekten mükemmel bir hamle yaptı. Sony belki de kendi önünü kesmek pahasına, kendi lenslerinin önünü kesmek pahasına da olsa mükemmel bir lens çıkardı. Bu tarz devrimsel lensleri genelde Sigma'dan beklerdik fakat Sony gerçekten şaşırdı. Çünkü Sony genelde çok böyle emin adım atmak ister. Yani kendi lensinin önünü kesmeyi çok fazla tercih etmez. Mesela bu lens nelerin önünü kesti biliyor musun bak. Onu geleceğiz şimdi. Fakat şuraya bir odaklanmanızı istiyorum. Sabit f2 diyaframlı 50-150 lens. Gerçekten gelin damat zamandan çektiğim, yani fotoğrafçılardan gördüğüm fotoğrafçılardan, ben çektiğim, çekime gittiğim yerlerden biliyorum ki bir yani gelin damatçının, portre fotoğrafçısının vazgeçilmez lensi olacak. Yani çantada böyle 3 lens taşımaktansa hangi 3 lens söyleyeyim mi? 50, 85, 135. Bu 3 lensi taşıyacağına 50-150'yi alırsın. F2 ve 135 zaten 1.8'di. Tamam, 85 1.4'tü, 50 1.4'tü, hatta 50 1.2 bile var. Fakat lens değiştirmekte o sahada, yağmurda, karda, çamurda, kayalıklara çekime gittiğinde hangi gelin damatçı uğraşmak ister sorarım size. 50-150'yi takacaksın. 3 tane lens yerine tek bir lensi zaten ihtişamlı böyle beyaz alımlı bir yapısı var. Mükemmel bir şekilde tüm çekimlerini halledeceksin. Tüm gününü geçirebilirsin rahat. Salona gidene kadar. Salonda geniş açı lazım oluyor. Orası ayrı mesele. Fakat şimdi APS-C'de karşılığı olsaydı 35'e 100 yapıyor. Böyle bir lens ben bekliyorum. Ama 1.4 falan gelse şöyle. 35 100 1.4. Var bir hayalimiz ya. Bu lense şimdi prime lens katili dersek haksızlık etmiş olur muyuz? Sanmıyorum. Ben hiç sanmıyorum. Bu lens tamamen bir prime lens katili lenstir. Şimdi teknik özelliklerine gelecek olursak 17 grupta 19 element. 2 tane ekstrem asferik element, 2 tane standart asferik, 2 süper ekstra düşük dağılımlı ve 3 tane de ED cam elementi dahil. Parlamayı önlemek için nano kaplaması var lensimizin ve bokeh için 11 tane diyafram bıçağımız var. Diyafram bıçağı bana biraz keskin geldi. Normalde mesela yani şu görmüş olduğunuz lenste 15 tane bıçak var fakat bu bir prime lens. O prime bir lens değil. Yani prime katili dediğimizde de şimdi bak tamamen teknik detaylardan ortaya çıkan bir gerçek. 11 tane bıçak var. Prime lens'te 15 tane bıçak var. Hani işin bilimsel tarafından prime neden daha kaliteli, prime lensler neden daha kaliteli diye hep bir tartışma vardır ya. İşte bak direkt kağıt üzerindeki teknik verilerde bile ortaya çıkıyor. 15 bıçak, 11 bıçak.
Yalnız Prime değil dedik fakat zoom lens dedik fakat 4 tane lineer motor varmış AF sağlamak için. Yani burada şeyi hedeflemiş bak, detaylara, teknik detaylara indiğin zaman A9 Mark 3 için 120 fotoğraf çekiyorken, yani 120 kare sürekli çekimde AF kaçırması yapmasının mümkün dahi olmadığını söylemiş. FX3'le söylesin de göreyim. Yani bu aksiyon ve sporcular için ciddi bir hız ve yani burada olimpiyatları hedeflediğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Fakat bu gelin damatçılar, düğüncüler kullanamayacak diye bir şey değil tabii ki yani. Bak çok güzel bir detay daha söyleyeceğim. 50 milimdeyken 40 santimlik netleme mesafemiz var. 150 milimdeyken de 74 santim. Bu gerçekten güzel bir değer. Ya ben bu lense bayıldım, bayıldım, bayıldım. Gerçekten çok güzel bir lens. Yalnız şöyle de bir detay var. 70-200 2.8 G Master ikinci seri, yani en son seri olan lens 1045 gram. Bizim bu lensimiz ise 1340 gram. Ciddi de bir ağırlık söz konusu. Fakat gülü seven dikenine katlanır. Abi filtre boyutuna bak, 95 milim. 95 milim filtreyi sen nerede bulacaksın ya? Burada bir tık beni üzdü. Şimdi burada zaten kimi hedefler kısmında da direkt yazmışlar. Bunu hiç o kadar tartışmaya, uzun uzun konuşmaya gerek yok. Düğün, etkinlik, portre, kapalı alan spor fotoğrafçıları ve videographerlar. Şimdi geldik zurnanın zurt dediği yere. Reis Cumhurumuzun da dediği gibi turpun büyüğüne. Abi OS yok. Body sabitleme yok. Yani body sabitleme var da lenste sabitleme yok. Ve Canon'un bize açıkladığı verilere baktığımızda da yakın plandayken body sabitleme, mesafe uzadıkça lensteki sabitlemenin oldukça önemli olduğundan bahsetmişti. Canon kendi yaptığı çalışma verilerine göre burada da lenste bir sabitleme olmaması beni şu an ciddi üzdü. Ben bunu bilmiyordum ve yayını kapatıyorum. Şaka şaka. Yani burada Tamron'la bir karşılaştırma gösterilmiş, onu da size gösteriyorum ve Tamron sanki biraz daha mantıklı mı duruyor? Yani bu body sabitleme, lenste sabitleme olmadığını görünce biraz benim hype'ım düştü sayılır. Ama 50-150 f2 gerçekten hala daha güzel bir lens. Telekonverter uyumluluğu yokmuş. Mesela 2x'e, 4x ya da 6x, tam olarak telekonverterlerin kaç olduğunu hiç ilgi alanım olmadığı için bilmiyorum. Fakat bunlara uyumluluğu yokmuş. Ya gönül isterdi ki hepimiz bu lensleri alıp deneyip, mesela ben şu an lensi incelemek için böyle satın almış olup ya da siz satın almış olup bu lensin üzerine hepimiz böyle incelemeler yapıp konuşup sonra tekrar lens satıp ya da işimize yararsa kalsın, okey bu lens benim için güzelmiş deyip hani böyle bir ekonomik ferahlık olsaydı keşke hepimizde, her birimizde. Fakat <clears throat> Neyse. 3899 dolar bandında çıkacağı söyleniyor. Türkiye'ye gelmesiyle beraber muhtemelen bu lens 200. Kafadan 200 bin lira. Yani siz bu lensi alır mısınız? Alacaksanız eğer hangi amaçla kullanırdınız? Gerçekten işinizi geliştireceğini ya da kolaylaştıracağını düşünüyor musunuz? Sizin fikir ve görüşleriniz neler? Benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış.